Kıymetli vatandaşlarımız, koronavirüs salgını vaka sayılarında artış görülmesi nedeniyle maske takalım ve sosyal mesafe kurallarına uyalım.
Çorum'da polis ekipleri maske ve sosyal mesafe denetimine çıktı. İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla seksen bir ilde maske ve sosyal mesafe denetimleri yapıldı. Yoğunluğun fazla alanlarda İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler vatandaşları hem maske hem de sosyal mesafe konusunda uyardı.
Teşekkür ederim. Çek amcacığım, burnunu kapat.
Gazi Caddesi'nde yapılan denetimlerde polis maske takmayan veya yarım takan vatandaşları uyararak tedbirlere uymaları konusunda uyardı.
Sosyal mesafeyi koruyalım.
Öte yandan denetimlerde polis ile vatandaşın arasında ilginç diyaloglar da ortaya çıktı.
Alalım olur mu? Sizin sağlığınız için almayalım.
Otobüse binen bir vatandaş ameliyatlı olduğunu belirterek maskeyi tam takmak istemedi. Polisin ikazı sonucu yaşlı adam ikna oldu.
Sana göstereyim. Haklısın ameliyatta olduğun için. Şunu birazcık yukarı çekersen maskeni deneyelim beraber. Yap. Burnundan hava alırsın.
Alamıyorum.
Bir deneyelim mi beraber?
Vallahi alamıyorum kızım, yani ben bunu mahsus çekti. Ben on beş sene evvel ameliyatlıyım. Nefes alamıyorum yani.
Anladım. Ee, ben senin sağlığın için söylüyorum.
Sağlığın işte ben de biliyorum da sen, senin sağlığın işte bunu da ben yani mahsus yapmış değilim.
Evet. Evet bak herkes takıyor burada.
Anca bela düzeliyor.
Anladım. Birazcık yukarı çeksen burnun üzerine kadar çok azıcık. Tamam.
İşiniz rast gelsin kızım.
Teşekkür ederim. Azıcık daha.
Hadi elveda.
Şifanın yeni adresi biyoenerji tedavisiyle tanışın. Biyoenerji ile ağrılar varsa yok olur. Gün geçtikçe enerjik olarak daha güçlü ve daha dinç günler yaşamaya devam edersiniz. Biyoenerji tedavi yöntemi şimdi Seyyare Estetik ve Güzellik Merkezi'nde. Adres Gazi Caddesi, Vergi Dairesi karşısı. Ayrıca on beş Temmuz Hürriyet Parkı'nda maskesiz oturan bir vatandaş maske takmamak için direndi.
Tamam, masken nerede? Yok. Tamam, masken nerede? Fazla maskesi olan var mı yanında? Yok.
Kendisinin asker olduğunu belirten yaşlı adam, Tayyip Erdoğan benim adamım, Amerika'da benim adamım diyerek kendini savundu.
Efendim abi.
Evet, askerim.
Geliyorum abi.
Atatürk Cumhuriyetidir.
Amcacığım. Şunu tak bakalım. Neden?
İşte ben karşıyım.
Maskeye. Ya hasta olursan?
Başka başka hayır, ya ben şeyim ben. Tayyip Erdoğan'ın benim adamım.
Tamam mı? Amerikan da benim adamım. Benim oğlum yapıyor bunu bana.
Tamam.
Aa, emniyet biliyor, her taraf biliyor. Hürriyetim yok.
Tamam.
Aa, hürriyet olmayan adam ne olur?
Sağlığın olsun, sağlığın. Her şeyden önce sağlığın.
Hürriyetimi aldı, çaldı.
Tamam amcacığım.